Kazakistan'da ikinci süper bilgisayar kümesi kurulacak. Bu duyuru Kasım-Comart Tokayev tarafından Digital Bridge iki bin yirmi beş Uluslararası Teknoloji Forumu'nda yapıldı. Forum, dijital ekonominin geleceği ve küresel dönüşüm konularında fikir alışverişinin ortaya konduğu önemli bir platform olarak öne çıkıyor. Özellikle dünyanın yapay zeka çağından geçtiği günümüzde bu buluşma büyük önem taşıyor. Yapay zeka teknolojisi siyaseti, ekonomiyi ve milyarlarca insanın günlük yaşamını köklü şekilde değiştirmektedir. Uzmanlara göre küresel ölçekte yapay zekaya yapılan yatırımlar bir trilyon doları aşmış durumda. Önümüzdeki on yıl içerisinde bu teknolojilerin dünya ekonomisine katkısının yedi trilyon dolara ulaşması bekleniyor. Bu noktada Cumhurbaşkanı Tokayev yapay zekanın sorumlu şekilde kullanılması gerektiğini bir kez daha vurguladı.
The recent session of the United Nations General Assembly
B M Genel Kurulu'nun son oturumunda Kazakistan'ın B M himayesinde yürütülecek küresel yapay zeka yönetişimi diyaloğuna katılmaya hazır olduğunu belirttim. Ortaklarımızın girişimlerine Çin'in yapay zeka alanında küresel birliği örgütü kurulması teklifini de memnuniyetle karşılıyoruz.
of our partners, including China's proposal to create a global organization for A I cooperation.
Ülkede tek bir dijital ekosistem oluşturma çalışmaları sürüyor. Bu çerçevede Alem A I Uluslararası Yapay Zeka Merkezi hizmete açılmış olup ayrıca Yapay Zeka Araştırma Üniversitesi kurulacaktır. Kazakistan'da Yapay Zeka ve Dijital Kalkınma Bakanlığı kuruldu. Yapay zekanın kullanımı için etkin bir dijital kanun kodu hazırlanması da bu sürecin öncelikli unsurlarından biridir.
Каждая новая государственная услуга должна создаваться изначально в цифровом формате.
Her yeni kamu hizmeti baştan itibaren dijital formatta geliştirilmelidir. Veriler vatandaşlardan tekrar istenmemelidir. Ayrıca devletle vatandaş arasındaki tüm yasal düzenlemeler onaylanmadan önce dijital denetime tabi tutulmalıdır. Bu yaklaşım hem vatandaşları hem de girişimcileri gereksiz bürokrasiden kurtaracak ve devlet kurumlarına olan güvenini artıracaktır.
Граждан и предпринимателей от избыточной бюрократии, укрепит их доверие к государственным институтам.
Devlet Başkanı dijitalleşmenin ve yapay zeka uygulamalarının kamu yönetiminde yeni bir felsefeye dönüşmesi gerektiğini vurguladı. Büyük veri kümelerini analiz etme yeteneğine sahip akıllı teknolojiler stratejik planlama süreçlerinin etkinliğini artıracaktır. Forumun onur konuğu Macaristan Cumhurbaşkanı Tamas Sulyok konuşmasında yapay zeka teknolojilerinin gelişiminde insan hakları ve etik ilkelerin dikkate alınması gerektiğini vurguladı. Sulyok, Kazakistan'ın son yıllarda teknolojik gelişim merkezlerinden biri haline geldiğini belirtti. Bu arada organizasyonun adı gelecek yıldan itibaren A I Bridge olarak değiştirilecek. Ancak iş dünyası ile bilim kamu kurumları ile vatandaşlar arasında köprüler kurmak ve işbirliğini teşvik etmek gibi temel misyonu değişmeyecek.